Taksim Square Otel'deyiz. Burada İlerici Enternasyonal ekibi bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Kim vardı burada? İlerici Enternasyonal Genel Koordinatörü David Adler. Kendisi yirmi iki Nisan'da Türkiye'ye geldi. Amacı Kobane davasını takip etmekti. Ardından İstanbul'a geçti. Burada da bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. Ardından otele gelerek saat on iki civarında bir basın açıklaması, on bir civarında özür diliyorum, bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında Türkiye'deki e, demokrasi konusuna, demokrasideki eksiklikler, hak ihlalleri e, ve dünyada nasıl görüldüğüyle ilgili birçok e, bilgi verdi. E, ardından e, burada kapalı bazı toplantılar da gerçekleştirildi. E, ve biz e, David Adler'in, yani Kobane davası için buraya gelen, Türkiye'ye gelen David e, Adler'i yayınımıza konuk ettik. Şu an kendisi yanımda. E, ben kendisine bazı sorular yöneltmek istiyorum. Öncelikle her şeyden önce İleri Enternasyonal dedik. İleri Enternasyonal nedir ve niçin kuruldu? Yani hangi eksikliğe binaen kuruldu?
Uh, what is uh, the Progressive International and why Progressive International?
The Progressive International was launched in May of twenty twenty with a very simple mission: to unite, organize, and mobilize progressive forces all around the world.
Ee, İlerici Enternasyonal iki bin yirmi Mayıs'ında çok basit bir görevle e, kuruldu. E, bütün dünyadaki ilerici güçleri e, birleştirmek, örgütlemek ve harekete geçirmek.
Wealth and power are consolidating all around the world, here in Turkey, for sure, but also in Europe, in the United States, at the level of the globe.
Türkiye'de olduğu gibi Amerika'da da, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde de, Avrupa'da da, dünyanın her yerinde de güç, e, iktidar e, ve zenginlik e, te, merkezileşiyor.
Meanwhile, progressive forces who stand for principles of democracy or equality remain fragmented.
E, demokrasi, eşitlik de değerlerine e, bağlı kalan ilerici güçlerse e, dağınık durumda.
Our proposal is simple: to address the challenges we face today, pandemic, economic crisis, or democracy, we need the strategic alliance of all progressive forces across all countries and continents.
E, çağrımız şu, bugün karşı karşıya olduğumuz e, hangi zorluk olursa olsun, ister pandemi, ister ekonomik e, kriz, ister demokrasi konusunda e, tüm bu e, güçlerin stratejik bir ittifak içinde birlikte hareket etmesini istiyoruz.
Bir diğer soruma geçmek isterim. Kobane davası. Kendisi onun için burada. Şimdi Kobane davasında kendisi duruşma sürecinde mahkeme salonundaydı. Tam olarak ne gördü? Yani Türkiye, Kobane davası ki diğer dünya ülkelerinde de eminim davaları takip ediyor. Ee, neydi? Yani ne gördü tam olarak o dava duruşma salonunda?
What did you see in the courtroom? It was probably not the uh, first uh, trial uh, you witnessed. Uh, and how can you compare it to uh, other uh, others? Uh, you, you
We should begin outside the courtroom, where we saw a very tense and violent situation. The police shoving people around, trying to provoke a confrontation between members of the parliament of the H D P, international observers, and the other side of the Kobani case present outside the courtroom.
E, mahkemenin dışından başlayalım. E, polis e, insanları e, oraya buraya iterek, bağırıp çağırarak orada bekleyenler arasında e, milletvekilleri, dinleyiciler e, ve öbür taraf, e, yani e, davanın öbür tarafı e, e, arasında bir e, provokasyon yaratmaya çalışıyor.
But what we saw inside the courtroom was not a trial.
E, mahkeme salonunda gördüğümüzse bir yargılama değildi.
There was not a single person in that courtroom, not the prosecutors, not the judge, not the lawyers or the police, who believed that this trial is actually about justice.
E, bu e, duruşmanın e, adaletle bir ilgisi olduğuna inanan bir tek kişi yoktu mahkeme salonunda. Ne e, yargıç, ne savcı, ne polis inanıyordu buna.
Instead, it was clear to us as international observers and to everyone that this was clearly about political persecution.
Bunun e, bir e, siyasi baskı meselesi olduğu bize, uluslararası gözlemcilere ve e, herkese açıkça e, görünüyordu.
Şimdi Türkiye'de mevcut hükümetin e, genel, yani Türkiye'de genel olarak bir ekonomik, e, sosyokültürel birçok problem var. Ancak e, hükümetin söylemleri üzerinden bakarsak e, adaletin, hukukun ve demokrasinin e, demokrasiyle ilgili çok ciddi e, şeyler kat ettikleri söyleniyor. Yollar kat ettiklerini söylüyorlar, iddia ediyorlar. E, ancak e, normal, yani aslında realitede şöyle bir durum var. Siyasiler, gazeteciler, toplumun e, diğer birçok e, kısmı e, hapishanede olduğunu görüyoruz.
Story of the government. Mm-hmm. Pardon.
Hı hı. Bunu yani genel çerçevede baktığımız zaman bir yer, bir realitede olmayan ancak hükümet tarafından olduğu iddia edilen bir sistem var. Bunun bunu nasıl görüyor? Yani ve Türkiye, şunu da sormak isterim. Yani Türkiye'yi bir e, sıralamada gördüğümüzde demokrasinin, adaletin, hak ihlallerinin e, eksikliği anlamında nerede görüyor?
Um, how does Turkey as a system, the, the system in Turkey look, and uh, how would you place it in a uh, ordering of uh, democratic rights and freedoms?
It is clear that President Erdogan is trapped in a vicious cycle of his own creation.
Erdoğan'ın e, kendi yarattığı bir e, kısır döngüye e, yakalanmış olduğu açık.
The economic crisis that he has created is leading to suffering and dissent among the people of Turkey, which leads them to speak out and leads him to create even more political persecution that leads to even more economic troubles in the country.
E, yol açtığı ekonomik kriz e, insanların sıkıntılara çekmesine ve e, itirazlarını yükseltmesine, e, hoşnutsuzluklarını dile getirmesine yol açıyor. Bu Erdoğan'ı daha fazla siyasi baskıya yöneltiyor. E, siyasi baskının da yeni ekonomik maliyetleri oluyor.
Turkey is not alone. We see a similar vicious cycle of bad governance and political repression in countries like Brazil or even under President Donald Trump in my country.
Bu dünyada tek örnek değil. Bu kötü yönetim, e, ekonomik kriz e, döngüsünü e, Latin Amerika'da da e, Trump örneğinde de görüyoruz.
But the crucial thing is that we recognize that the political and economic crises in Turkey are quickly escalating. Uh, most recently with the removal of the Istanbul Convention, the Kobani case, and the attempt to eliminate the People's Democratic Party at the level of the Constitutional Court.
E, burada e, hayati olan nokta e, Türkiye'de siyasi ve ekonomik krizin hızla e, tırmanmakta olması. İstanbul e, Sözleşmesi'nden çekilme kararında bunu görüyoruz. Kobani davasında görüyoruz ve Anayasa Mahkemesi'nde H D P'nin kapatılması için açılan davada görüyoruz.
E, işte ben de bu noktada aslında şunu sormak istedim. Yani Türkiye'ye kaç numaraya oturtur? Yani bu birçok ülkeye gitmiştir eminim. Gördükleri arasında e, kaç puan verir ve e, hangi sıralamada yer alır Türkiye? Yani bir, iki, üç diye sıralarsa hangi sırada yer alır?
How would you place uh, Turkey on a scale? Number one, number two, number three.
<laughs> um, yeah, no, I, I can't put it on a scale. But I will say, let me just try to formulate a response. I think we can distinguish between where Turkey is now and a dangerous trajectory of where the country is going.
Türkiye'nin bugün nerede olduğu başka, e, ülkenin yöneldiği e, tehlikeli güzergah başka.
It's too simple to say that Turkey is here or here or here on the list, because what's important is the direction of travel for this political economy in, in Turkey.
Türkiye şurada yahut şurada e, demek tehlikeli olur. E, önemli olan gidişin yönüdür.
And on this count, everything that we see is terrifying. Between the criminalization of the L G B T I community, the attacks on women, and the brutal repression of dissent on university campuses, in parliaments, and in the courts.
Bu açıdan bakıldığı zaman gördüğümüz her şey korku verici. E, L G B T artıların e, suçlu gibi gösterilmesi, kadınlara yönelik saldırılar, üniversitelere yönelik baskı ve e, saldırılar, e, sokaktaki hareketliliğe yönelik tutum, e, hepsi korku verici bir yönde.
Ee, Bir de şunu sormak isterim ben. Şimdi Biden'ın Ermeni soykırımı adı altında bir söylemi vardı. Ee, Bununla ilgili Avrupa'da, Amerika'da hani Türkiye'ye gitmeyin, tutuklanırsınız tarzında bazı dünya basınına yansıyan haberler vardı. Kendisi buraya gelmeden önce öyle bir korku hissetti mi? Bunu sormak isterim kendisine ve bununla ilgili ne düşünüyor? Yani daha doğrusu A B ya da A B D bir yaptırım uygular mı Türkiye? Her iki soruyu da sormak isterim.
I have two questions. First is, you know, uh, after Biden's uh, recognition of the Armenian genocide, the United States warned their uh, citizens.
Mm-hmm. Mm-hmm. To be careful, yeah.
Uh, uh, um, and uh, the first question is, uh, how did you uh, dare coming to Turkey? Uh, why, why did you listen to the warning? <laughs> And the uh, uh, second uh, question is, do you expect uh, any sanctions against Turkey by the United States or the European Union?
I'll say a couple things. It is critical, as we observe Turkey move closer and closer to a dictatorship, that we have the courage to show up here in Istanbul or there in Ankara to say, we see you and we will not let this stand in the international community.
Ee, Türkiye adım adım e, diktatörlüğe kayarken e, bizim e, buraya gelmemiz, e, kendimizi ortaya koymamız, e, e, bunu e, buna tanık olduğumuzu ve izin vermeyeceğimizi söylememiz önemli.
But it is not courageous for international observers to come to Turkey. It is courageous for young people, students, for Kurdish activists, for democratic representatives of all kinds to raise their voice and risk thousands of years in Erdogan's prisons.
E, ama burada e, cesaret e, belirtisi olan uluslararası heyetlerin buraya gelmesi değil, gençlerin, öğrencilerin, e, demokrasi mücadelesi veren Kürtlerin e, kendilerini ortaya koyması ve e, Erdoğan'ın e, zindanlarında binlerce yılı göze almasıdır.
And the second question was about, oh, sanctions. No, I don't think I'll speculate about sanctions.
You don't want to answer.
I think, no, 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 I think I'll skip that question.
Bunu atlayalım. Ya yaptırım sorusunu e, yanıtlamak istemiyorum.
Or yeah, I mean, it's just too early. It, it, oh, what I can say is this. The position of the European Union towards Turkey is shameful.
Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik tutumu utanç verici.
To pose for a photo opportunity between Ursula von der Leyen and President Erdogan just weeks after the Istanbul Convention decision was made is an act of tremendous dishonor for the European Union.
Ursula von der Leyen'in İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararından çok kısa bir süre sonra e, Türkiye'ye gelip Erdoğan'ı ziyaret etmesi e, Avrupa Birliği e, açısından utanç vericidir.
The migration pact between Turkey and the European Union was a Faustian pact that traded away the decency of the European Union for the political expediency of the migration detention here in Turkey.
E, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki göç anlaşması e, Faustvari bir anlaşmaydı, bir e, şeytanla anlaşmaydı. E, bir takım e, siyasi yararlar e, uğruna e, değerleri e, olarak e, tanımladıkları şeylerden vazgeçtiler.
Tamamdır. Ben benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum. Ee, kendisi yoğun biliyorum. Daha fazla vaktini de almak istemiyorum. Teşekkür ediyorum yayına katıldığı için.
Thank you very much.
Thank you.
Ee, İlerici Enternasyonal Genel Koordinatörü David Adler yayınımızdaydı. Kendisi e, Türkiye'ye gelme sebebini ve buradaki gözlemlerini anlattı. Bundan sonraki durağı saat on dörtte e, DİSK'in bir Mayıs tanıtım toplantısında e, Arzu Çerkezoğlu'yla görüşecek diyelim ve sözü size aktaralım.
Leyla, sana ve konuklarına çok teşekkür ederiz.